Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlarım. Bu videoda stop limit emir nedir ve nasıl yapılır buna bir göz atacağız. Çoğu takipçim maalesef bu konu hakkında fazla bilgiye sahip değil. Onlara yardımcı olması açısından şöyle güzel bir stop limit nedir, nasıl yapılır anlatmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Ayrıyeten dostlarım V I P grubumuz aktif. Görmüş olduğunuz gibi katıl butonundan V I P gruba katılabilirsiniz. Gerçekten anlık olarak kesmeleri paylaşmaya çalışmaktayım. Misal dün bir arkadaşımız bir saatte seksen dolar kazandı. Yani bana verdiği paranın kaç katı. Gerçekten pişman olmayacağınıza inanıyorum dostlarım. Hep birlikte anlık kazanmaya çalışıyoruz. Genelde akşamüstü ve gece yarısı borsa ile ilgilenmekteyim. Anlık olarak kesme geldiği an zaten V I P gruptan paylaşmaktayım. Normal gruptan da arada paylaşıyorum zaten. Takip edenler bilir. Misal gece yatarken kesmenin geldiği bir coin görünce onu alıyorum ve yüzde üç, yüzde beş üzerine durumuna göre satış emri koyuyorum dostlarım. Sabaha kalktığımda zaten satılmış oluyor. Bu şekilde kasamı katlayarak ilerlemeye çalışıyorum. Çanta analizi olsun vesaire, coin analizi olsun sürekli sorulan soruları cevaplıyorum dostlarım. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde stop limit emir nedir? Buna bir göz atalım. Daha sonra da uygulayalım dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi Binance borsasında işlem yapmaktayım. Binance borsasını yeni kullanmaya başlayan arkadaşlar vardır illaki. Şimdi Bitcoin dolar paritesindeyim. Stop limit emir nedir? İlk şöyle bir özetleyeyim ben. Stop limit emir, eldeki malı mevcut fiyattan daha düşük bir fiyata satmak istenildiği zaman kullanılır veya tam tersi de olabilir. Örnek veriyorum, bir düşüş trend çizgimiz vardır. Burayı kırınca yükseleceğini düşünüyorsunuzdur. Onun için tam düşen trend çizginin kırıldığı yere stop limit koyabilirsiniz. Yani tam tersi alabilirsiniz de. Bitcoin fiyatının mevcut olarak altmış bin dolar olduğunu varsayalım. Bu durumda stop limit emrini stopa elli dokuz bin, limite de elli sekiz bin beş yüz şeklinde yazabiliriz dostlarım. Bu durumda emrin mantığı tam olarak şöyle olur. Eğer fiyat elli dokuz bin doları görürse elimdeki malı elli sekiz bin beş yüz dolara satış olarak yaz. Yani Bitcoin elli dokuz bin dolara düşerse, geri çekilirse elli dokuz bin doları gördüğü an elli sekiz bin beş yüz dolardan bizim elimizdeki malı satışa koyacak. Eğer elli sekiz bin beş yüz doları görürse elimizdeki malı satmış olacak dostlarım. Bu hamle düşüş hareketlerinden korunmak için yapıldığından limit fiyatı her zaman tetikleyici fiyatın aşağısına yazılmalıdır.
Aksi halde elinizdeki mal tetikleme işlemi gerçekleşmiş ve satış olarak yazılmış olsa bile o fiyattan alıcı bulamadığı için satılmayabilir. Daha da açıklamam gerekirse şu an mevcut fiyattan daha düşük fiyata elinizdeki malı satmak isterseniz teorik olarak borsa size malın fiyatı şu an satmak istediğiniz fiyattan daha yüksek, neden daha düşüğe satmak istiyorsun diyerek mevcut fiyattan elinizdeki malı satar. Ancak demin de söylediğim şekilde uyurken veya piyasa başında olunmadığı zamanlarda fiyat düşüşlerinden etkilenmemek ve elinizdeki malı bir düşüş anında belirtilen fiyattan satmak istiyorsanız stop limit emirlerini kullanmamız gerekir. Örnek veriyorum, çalışanlar için gerçekten güzel bir emir dostlarım. Çünkü herkes yedi yirmi dört borsanın başında maalesef olamıyor. Bir habere göre borsa düşebilir, çıkabilir vesaire. Bunun için gerçekten stop limit çok önemli. Özellikle de şu aralar boğa piyasasındayız bildiğimiz gibi. Ayı piyasası geldiği zaman gerçekten sert düşüşler yaşanacak. Bunun için stop limit kullanmanızda fayda var. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gelin uygulamaya geçelim. Şimdi ben sizlere stop limit emrini uygulayacağım dostlarım. Bakın ilk önce Binance borsasını açtım ve bu şekilde açılış ekranı bizi karşıladı. Daha sonra buradan markete tıkladım ve buraya Bitcoin U S D yazdım. Yani dolar paritesinde açmak istedim Bitcoin'i. Görmüş olduğunuz gibi şu andaki değeri altmış iki bin elli sekiz dolar civarında. Hızlı bir şekilde hemen almak istiyorum. Gördüğünüz gibi on bir dolarlık aldım dostlarım. Şu anda elimde şu kadarlık bir Bitcoin bulunmakta, on bir dolar civarında. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi burada limit, market ve stop limit ayarları var. Stop limit'e tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi pencere açıldı. Stop'a satmak istediğimiz yeri yazıyoruz dostlarım. iki yüz kırk dolara gelince iki yüz otuz beş dolardan benim elimdekini satsın dostlarım. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk doları görünce iki yüz otuz beş dolardan benim elimdekini sattı dostlarım. Normalde direkt buradan satış emri verirsek hızlı bir şekilde satılacaktır. Çünkü ucuza satmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde satıldı dostlar. altmış iki bin kırk bir dolardan aldık. altmış iki bin iki yüz otuz sekiz dolardan sattık. Ben size bu videoda stop limit emrinin düşmeyi nasıl ayarlayabilirsiniz onu gösterecektim. Lakin Bitcoin sayesinde bir nebze de olsun sıfır nokta sıfır sıfır üç dolar kar elde etmiş olduk. Yani demem o ki dostlar, belki piyasa siz uyurken vesaire, siz borsaya bakmıyorken düşecek, bir haber çıkacak vesaire, çakılacak yerlere. Onun için stop limit emri gerçekten çok önemli. Zaten V I P grupta da sürekli söylemekteyim stop koyun diye. Çünkü gerçekten piyasanın ne olacağı belli olmuyor. Bir anda eksilere düşebilirsiniz. Stop limit emri bu kadar basit. Şimdi bir de hemen almayı göstereyim. Örnek veriyorum. Holo coin'ini açtım. dört saatliğe aldım. Şurayı temizleyeyim hemen.
Evet dostlar, bakın görmüş olduğunuz gibi burada bir düşen trend çizgimiz bulunmaktaydı. Misal diyorum şöyle alırsak görmüş olduğunuz gibi dostlar bu şekilde bir düşen trend çizgimiz bulunmaktaydı. Burayı kırdığı vakit yükseleceğinden eminsiniz. O zaman tam buranın biraz üstüne stop emir koyabilirsiniz almak için. Ve gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır yüz seksen dokuz dolar alsaydık şu andaki değeri sıfır nokta sıfır iki yüz dolar. Hatta iki yüz on dört dolara kadar yükselmiş. Aynı mantığı burada da yapacaksınız dostlar. Buradan stop limit'e tıklıyoruz ve bunda da alma kısmına geliyoruz. Örnek veriyorum bakın. Misal buraya gelince stop emri, yani bu. Buraya gelince benim emrimi buradan alsın diye bir emir veriyorsunuz. Çizemedim ama şu şekilde işte. Yani bu ne oluyor? Yükselmeye başladığı an misal diyorum bu buraya gelince sizin emrinizi listeye sokuyor buradan alınsın diye ve fiyat yükselince burada sizin emrinize gelip coin'i almış oluyorsunuz dostlarım. Daha sonra artık yükselir mi düşer mi orası bilinmez tabii ki ama görmüş olduğunuz gibi burada düşen trend çizgimiz bulunmaktaydı. Burayı kırınca bir nebze de olsun yükseleceğini düşünebilirdik. Buralardayken alsaydık gerçekten güzel kar elde etmiş olabilirdik. Gördüğünüz gibi yüzde on birlik bir artış yaşadı. Gördüğünüz gibi dostlar stop limit emri gerçekten bu kadar basit. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz dostlarım. Bu videoda da stop limit emir nedir? Stop limit emir nasıl yapılır? Buna değindim. Daha fazla bu tarz videolar için lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten katıl tuşundan V I P grubumuza katılabilirsiniz. Orada da anlık olarak kesmeleri paylaşmaktayım. Ve yemek ısmarla diyerek de bana destekte bulunabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında bulunan linkten de Telegram grubumuza katılabilirsiniz dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.